Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, başlıktan da anlayacağınız üzere dokuz yüz bir operatöre kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bildiğiniz üzere mouse sesi geliyordu, tıklama sesi geliyordu. Bir uğultu falan geliyordu birinci bölümde. Onların şimdi olmaması gerekiyor. Bu arada oyunun e, yaptığım üç beş hata varmış. Onları anladım. Yaptığımda da göstereceğim size. Zaten şu an bu ekran size gözüküyor olması lazım. Bu arada yine test etmedim. Kusura bakmayın, müzik telifindeyim. Kariyer değil oğlum, biz devam edeceğiz. Biz yaptık. Şimdi arkadaşlar ilk işimiz ne? Size onu söylüyorum. Ee, ekip ayarlayacağız kendimize. Bir güzel bir ekip ayarlayacağız. Personel seçeceğiz. İş. Burada yüzdeleri yazıyor. Hangisinin yüzdesi daha fazlaysa aynı. Zaten çoğunun maaşı iki bin dolar arkadaşlar. Bu bizim işimize <laughs> gelecek. seksen üç, doksan iki, doksan sekiz bak. Bunu yüzde yüz atarız. Bunu. Tamam mı? Ben bir ara göz gözlerim çaktım. Şimdi polislikten seçeceğiz. Bir bunu seçtik. Tamam mı hocam? Şimdi sen seksen üç, doksan iki sen gel diyeceğim buraya, gelemezsin. Bir tane daha seçelim. altmış altı altmış, doksan sekiz altmış. Bunun nişancılığı iyi. Bunun sürücülüğü iyi. Şimdi buraya girmiyoruz. Şu ikisinin ee, altmış altı ikisinden biri. Nişancılık mı sürücülük mü? Biz bir nişancılığa da verek. Gel hocam sen. Şimdi sağlık personeli seçelim. seksen altı elli dokuz yetmiş sekiz seksen beş. Sen bunu bize yüzde yüz vereceksin. Onun dışında elli dokuz elli demiş. seksen altı var bir yüksek diyeceğim, yalan olur. İlk yardım mı sürücülük mü? İlk yardım hocam. Birazdan yerleştireceğiz. Sağlıkçı da seçtik. Şimdi itfaiye ver bakayım. Kaç tane itfaiye var? elli dokuz mu? İtfaiye için ne kadar yerimiz var? Bir ikisini seçelim. Sorun yaşamayalım. İtfaiyelikte. Polis, sağlık dedik. Tamam. Yerleşimi başlat. Bazı geçersiz takımlar var. Bunları buraya nasıl atıyoruz hocam?
Arkadaşlar şunu öğrenip hemen geliyorum. Kusura bakmayın. Ee, kaydı durduracağım, başlayacağım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Olayımızı çözdüm. Ben bunu buraya koydum. Bunu da aa, takımda kimse yok diyor. O zaman nasıl yapıyoruz? Bunu buraya koyduk. Koyamadık. Ben bir tekrar geliyorum demek isterdim. Bunları buraya mı koyacağız acaba? Bir baştan başlayalım. Polistiniz siz. Gel bakayım. Sağlıkçıyı deneyelim. Şu an böyle yapıyorum, lütfen arkadaşlar. Sabredin, ben de yeniyim. Ben de öğrenmeye çalışıyorum. Bana bu, kan, bu konuda hak verirseniz çok sevinirim. Bence ona gerek yok. Biz bunları buraya atayalım hocam. Sürücülük demişti. Aa, şimdi polis doldu herhalde. Bunu polise koyabiliriz. Buraya. Koyamaz mıyız? Bu kadın iyiydi herhalde. Aynen. Şimdi bir değerlendirme yapacağım hangisine. Söndürme yirmi. Bu oğlum ne ambulans? Söndürme ne alaka? Teknik ara. Arkadaşlar bunu, bunu koy ya. Kim uğraşacak? Şunu da buna koy. Bunu da buna koy. Bunu buna. Bunu da buna. Aa dur. Şöyle. Ne? Eşit hocam her şey. Arkadaşlar ben bu yerleştirmeleri, işleri alayım mı desem, zaman kaybetmeyelim bir yandan da. Geliyorum, pardon, bir daha dur. Geliyorum şimdi, kapatıyorum. Kaydı duraklatıyorum. Arkadaşlar sorunu çözmüş olabilirim. Ben bir daha Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Sıfırladım, baştan başladım. Şu yeniye bastım ben yüzde doksan. O yüzden. Aslında e, geri diyelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir dakika. Devam. Şimdi personel diyelim. seksen bir doksan. Daha ileri geldi bu arada. Biz iki tane polis alak seksen bir. Ha. Şunları alalım. Şu itfaiyeci arkadaş yalnız. Ha. Biz bunları bir tamamlayabiliriz aslında. Da şöyle bir sorunumuz var. Şimdi bir itfaiyeci bulalım. doksan sekiz, seksen, seksen bir. Bunu böyle alıyoruz, sürüklüyoruz arkadaşlar. Sağ sağ tık basılı tutuyoruz. Polislerimiz iyi. Tamam, şu an polis bir sorun yok. Şu teçhizat iyi. Şu an iyi. Aslında iki itfaiye ekleyebiliriz ama paramız az maalesef. Şuradan teçhizat bin. Mesela çelik yelek ver hocam. Bir de ne ver? üç bin diyor. bin. Tamam. Bu kadar. Oyunu anladım. Her insan hata yapar yani, bir şey anlamaya çalışır. Çünkü ben de bu oyuna yeni başlıyorum arkadaşlar. Lütfen anlayış içinde karşılar, karşılarsanız çok sevinirim. Yerleşim başlat diyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Ben yanlışlıkla yeniye basmışım. Siz de bu hatayı yaparsanız ya sıfırdan başlayın, illaki bir çözüm vardır yani, ben ondan öyle yaptım yani. Bir de şey yapmamız lazım.
Aa, olay yerlerine biraz daha hızlı gitmemiz lazım. Bir de yanlışlıkla ben yoksaya basıyorum onu üste koydukları için. Neyse devam edelim arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayın. Şey yaptım. E, durdurdum, açtım, bulmaya çalıştım vesaire. Neyse başlayalım. Hadi bismillah bakalım. Ne olacak? Evet arkadaşlar, şu anda zaman su gibi akıyor. Yavaş. Hocam. Şuraya gelirsen güzel olur. Bana beklet. Sağ nöbetimi. Çöz hocam. Tamam. Adam nöbet geçirdi. Bir olaydan mı? Buna mı gelecek? Şu an iyiyiz arkadaşlar. Keşke biraz daha uzaltabilsek.
nine one one, what's your emergency?
Uzaklaşabilsek.
Hello? I hear a lot of noise coming from the apartment next door. It's keeping my kids up. They can't sleep. Can you do something about it?
Olur.
What's the address you're calling from? Do you know who lives there?
Students. There are four of them, one couple and two guys.
Do you know what's happening at your neighbor's place?
Some kind of a party, I guess. I hear a lot of voices and loud music.
Çok fazla.
Do you feel threatened in any way?
No, but the noise is driving me crazy. I mean, it wouldn't be so bad if they listened to the music. Can you do something about
I'll send a couple of officers over to calm your neighbors down.
Thank you. I'll be waiting.
Tamam hadi hızlı ya. Elimizden geldiğince arkadaşlar cevaplayacağız. Ve böyle ufak konularda da yapacağız ki itibarımız, e, verimliliğimiz artsın. Bize belki oyun daha fazla para verir, emin değilim o konuda. Süraçlı araç. Sen bir kes cezayı bakayım. Ne oluyor itfaiye? Ben şimdi hangisine veriyorum? Sana değil. Sana. Sen dur. Sen de buraya git.
Şimdi bir ağzına sıçak dur. Size bir güzel bir para cezası.
nine one one, what's your emergency?
Acil durumunuz nedir? Alo.
My stomach hurts really bad.
Ne kadar süre?
So how long have you had this thought?
About an hour ago, it, it started suddenly.
Okay, I'll send the ambulance.
Thank you. Thank you very much. I'll wait for them to get here. Bye.
Heh, bu buna gidiyor. Yeni olay tamam. Tamam. Hallettik arkadaşlar. Şu an güzel ilerliyoruz. Aa, buradan gelmiş. Buraya göndermiş. Hocam sen şuraya git de bu adam. Bir şeye. <laughs> Oğlum direkt mide söylesek arkadaşlar. on üç. Dedik. Yeni olay. Tamam.
Yine da siz
Sus. Ne?
seç, seçtiğiniz belli mi?
Daha yok.
Daha belli değil mi?
Yok.
Değilmiş ya.
Neyse arkadaşlar şu aa bunları söndürmek lazım oğlum. Oğlum kendiniz halletsenize, ben niye müdahale ediyorum buna? O kadar gönderiyoruz.
Case resolved.
İtibarımız iyi şu an. Tutukla hocam.
nine one one.
Acil durumumuz.
I have a problem with my daughter. Screaming, screaming, completely out of control.
Ananı satayım. Ne oldu?
All right, ma'am, what's happening?
I just can't calm her down. She's pulling my hair. She's almost my height.
Oha kaç. Onu vurmamızı mı istiyor?
Over there, the shooter?
What?
I was just teasing. Sorry.
That was very inappropriate. I will file a complaint for that. I assure you.
Ananı satayım. Sıçtık.
Adresini bir öğrenelim. Dur bakayım. Şurada arkadaşlar dolarsa adresini öğrenelim. Ha, beklet. Vurmamızı mı istiyorsunuz ne ya? Arkadaşlar benim kafa gitti, kusura bakmayın. Yorgunum bir de üstüne. Böyle insanlarla uğraşıyoruz ya. Allah. Muhtemel silahlı. Bu ambulans niye bunu geçti lan? Tam işaretleyemedim. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gidelim. Mecbur.
nine one one, what's your emergency?
Hi, there is a strange car parked here. Could you check it?
Is the car parked in a prohibited area?
Yasak alan mı?
No, but I don't think it should be parked here.
Acil değil.
Sir, this isn't an emergency call. You'll need to contact the proper city services to make a complaint.
Oh, really? I thought you at least had to try to help me.
Boş ver. Bunu yapamayız diyor. E, ne yapak? Burada durdurdum arkadaşlar. Ee, fazla bir süre geçmesin, izlenmenin artması için. Destek olsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Buradan direkt devam edeceğiz. Bu arada onu da unutmayın. Açtığım yerden yani buradan direkt başlatacağım. Onu da buradan söyleyeyim.
Evet, kanalıma abone olup videolara like atabilirsiniz videolarıma. Eğer beğenirseniz zaten zorunlu değil. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay. Bu serinin devamı gelecek. Görüşürüz.